Evet millet, burada kalmıştık. Minecraft'ta kaldık. Zaten sırf mine mine. Ulan Minecraft çok güzel grafikleri var. O kadar güzel ki beynini yersin. Piçlik yaptı bu. Oo. Ben niye buraya girip çıkıyorum? Yukarı gitmem lazım da benim. Ya şun... Bir dakika. Evet, devam ediyoruz. Telefon çaldı o yüzden. Ee, <laughs> aynı yeri şey olarak belirledik lan. Hep aynı yerden çıkıp duruyoruz zaten. Ananı satayım ya. Üf. Şimdi bu bölümde amcaya mezar yapacağız. Vurdum, aşağı düştü. <laughs> Hep komik bu olay. O ne lan? Ay yazık tavuk. Ama hiç karışmayacağım. Şimdi ona da vururum, ölür ölür. Yine bir müzik çalar. Kadar niye aydınlandı bu oda ya? Bir dakika, hemen geliyorum. Evet, şimdi biraz daha iyidir kesin. Al, iyi olması lazım zaten. Perdeyi dibine kadar koydum şimdi, ne yapayım? Uf, of! Durduğum yerde düşecektim lan. Çıkana kadar sabah oldu. O kadar uzun mu kaldık yani? Yok. En azından kırdım ama altın bulduk. Altın bulduk. Altın ne işe yarıyordu? Golden Apple yaparız. Yaparım. Hop, şuradan şuraya atla. Uzun bir yolculuktu. Daha doğrusu çok kısaydı. Ne yapıyorsunuz lan? Ha, ben mezar yapayım dur.
Hemen şunları satayım. Demirden önemli. Demirden önemli değiller yani. Keşke kömür alsaydım. Şimdi şunları boşaltalım. Şimdi ben diye önümüzdeki bölümde şey yapalım. Yalnız bana bir şey lazım. Ee, demirden yapılıyordu herhalde. Nasıl bir şey böyle? Şöyle miydi? Nasıldı lan? Yok, böyle demir blok yapılıyordu. Böyle miydi? Nasıldı oğlum bu? Ben bir crafting'e bakayım. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, şey anvil yapacaktım da demir blok lazımmış. O kötü oldu şimdi bak. Darıldım. Oha! İşte, demir blok lazımmış. Bir de dört tane demir. Anvil yapacağız çünkü büyülü kitabımız var şimdi, tüy düşüşü. Ona basacağız, ençleyeceğiz. Ençleyeceğiz diyorum. Bravo. Dört tane anvil kalması lazım. Nah yeter işte, yetmiyor. Allah. Tüh. Bir tane, kaç demir eksik lan? Bir tane eksik. Ya neyse, ben bu adamın mezarını yapayım ya. Tabela yapayım. İlk önce tabelayı bir yapalım. Yanlış hatırlamıyorsam böyleydi. Aynen. Üç tane verdi. Şimdi taşı ısıtacağım. Kömür lazım. Kömürler de bitiyor yalnız arkadaşlar. Çok kötü. Kömür yakmayalım. Şu tahta şeyi yakalım. Yansın o. Bu arada biz de ne yapalım? Tarlayı yapmaya başlayalım yani. Kendi tarlamız olacak. Çok güzel olacak. Oha.
Şu kadar yeter mi lan? Bir tane daha lazım. Şurayı da koyalım. Aha, bu anca yeter. Yetmedi. Ya zaten yetmezdi de öylesine yapayım dedim. Altı tane taş. Biz altı taneden fazla lazım. Hepsi nasılsa. Ee, şimdi biz nasıl yapalım mezarını? Toprağını alalım. Sonra çit kapısı nasıl yapılıyordu lan? Çit de yap. Çit kapısı da lazım şimdi. Şimdi bir sürü çubuk yapmamız lazım. Nasıldı lan? Böyle mi? Aha, çit kapısını elde ettik tam. Şimdi şöyleydi herhalde. Bu da böyle miydi? Aynen. Şimdi şöyle, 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 şöyle. Şimdi tamamdır herhalde. Daha burayı doldurmamışız ki orayı yap. Aynen oldu. Tarla burası. Burayı meşalelerle koyarız. Tamamdır. Yalnız meşaleler nerede? Burada. Şuraya da şunu koyalım. Şu arkaya koyalım. Şu ortaya koyalım. Zaten yapılacak bir şey kalmasın. Başarımları yapmaya çalışacağım. Tamamdır.
Bu bölüme mezar kalmaz ya. Biraz daha iyi. Tamam lan, daha kömür harcama. Neyse. Gel lan buraya. Gel buraya. Şimdi altın nerede? Altına ısıt. Artık yettiği kadar. Şimdi toprağı bir alalım. Tabelamız nerede? Tabela, tabela yok lan. Hah. Şimdi yatır olacak bu. Şimdi biz bu mezarını nereye yapalım? Şuraya yapalım. Bak. Kusura bakma kardeş, seni de öldürdüm ama. Arkadaşlar bundan sonra Hexxit gelebilir. Şöyle mi yapsın? Aynen böyle yapılması lazım zaten. Fuck, yanlış yaptık. Neyse arkadaşlar, öbür bölümde görüşürüz. on dakika oldu çünkü. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Haydi hoşça kalın. Bay bay.